Aslında her şeyin başı duygularımızı fark etmekten geçiyor.
Samimi olmak.
Çünkü kendimize karşı, duygularımıza karşı samimi olmadığımızda e, rol yapıyoruz. Ama o yaptığımız rol bizden beklenen ya da olması gereken ya da bizim o anda yapmamız gereken rol olmuyor. Birilerinin bir şekilde bir ya onayını almaya çalışıyoruz.
Bekledik.
İşte bize aferin desinler, şunu olsun bu olsun. Ya işte e, biz kendimiz farkında olmadan onun sınırlarına girerek e, onu bir şekilde işgal ediyoruz. Yani her türlü aslında hiçbir şekilde o anın ihtiyaçlarını karşılamıyoruz. Bu sebeple önce ihtiyacımızı fark etmek, duygularımızı anlamaktan geçiyor. Çünkü maalesef o duygu geçmiyor ve sonra karşımıza geçmemiş bir geçmiş olarak omuzlarımıza biniyor ve karşımıza çıkıyor. Bu da bizim tabii istemediğimiz tablolardan birisi ki terapide çok çabuk geçmemiş geçmişlerle çalışıyoruz yakinen. Siz de çalışıyorsunuz.
Geçmeyen geçmiş.
Maalesef o geçmişler geçmiyor. Hala bugün de devam ediyor. Şimdi
Çünkü onlar birer mesaj Ayşe'cim. Yani onu almadan e, gitmiyor, sönmüyor, bunu kabul etmiyor. O mektup size yollanmışsa okumadan gitmeyecek ve silinmeyecek. O yüzden geçmişle, geçmeyen geçmiş bize iyilik yapan bir geçmiştir. Çünkü hala o mesajı almadığımız için ve bize gelen bir mesaj ve bizde dönüştürecek olan bir mesaj. Onu ne zaman alırsak o gün geçecek.